Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yağlı kırmızı biber turşusu tarifimizi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hemen malzeme listemize geçelim. 1,5 tatlı kaşığı şeker, 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu, şöyle biraz sarımsağımız var, 1,5 su bardağı üzüm sirkesi, 1,5 su bardağı sıvı yağ ve 1,5 kilo da kapya biberimiz var. Hemen yapımına geçelim. Ben bu şekilde kapya biberlerimi temizledim, çekirdeklerini çıkardım, ikiye böldüm. Bunları şöyle ikişer parmak kalınlığında doğruyorum. Bütün biberlerimi doğradım. Şimdi de sarımsaklarımı ince ince kıyıyorum. Başında söylemeyi unutmuştum ama şöyle bir tutam da maydanozumu ince ince kıyıyorum. Maydanozlarımı da ince ince kıydım. Şimdi artık ocak başına geçebiliriz. Hemen ocağımın altını açıyorum. 1,5 su bardağı sirkemi, 1,5 su bardağı sıvı yağımı, 1,5 tatlı kaşığı toz şekerimi ve 1,5 yemek kaşığı kaya tuzumu ekliyorum. Ve şöyle biraz karıştırıyorum. Ve sosumu kaynamaya bırakıyorum. Evet, sosum kaynamaya başladı. Hemen bu esnada kırmızı biberlerimi ekliyorum.
Ve şöyle alt üst ede ede biraz yumuşayana kadar biberlerimi pişiriyorum. Bir 10 dakika kadar biberlerimi pişirdim. Şimdi üzerine sarımsaklarını ve ince ince kıymış olduğum maydanozları ekliyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Ve artık ocağımın altını kapatıyorum ve şişeleme işlemine geçiyorum. Şişelerimi güzelce yıkadım, kuruttum. Şimdi sıcak olan sosumu şişeme koyuyorum. Kalan suyu da şöyle eşit miktarda kavanozlarıma koyuyorum. Kavanozumun kenarlarını güzelce siliyorum. Daha sonra kaynar suya batırmış olduğum kapaklarımı siliyorum. Ve şöyle iki geri bir ileri olacak şekilde kavanozumu kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Benim verdiğim ölçülerden bu şekilde 3 tane büyük kavanoz çıktı. Bunları iyice soğuduktan sonra serin ve kuru bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Kış boyunca hiçbir şekilde hiçbir şey olmaz. Ben buzdolabında saklayacağım. Bugünlük de bizden bu kadar. Eğer sizler de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.